Ya Mukaddes, kaç kere rica ettim senden. Gece gece şunu sürüp yanıma yatma diye.
Ama gece maskesi bu Fehmi'ciğim, yani gündüz mü süreyim?
Gündüz sürsen ne olur hayatım? Ayıp mı olur? Firma bize dava mı açar yanlış kullandınız diye?
Dur dur bir dakika. Fehmi, Fatih'in arabasının sesi bu. Ha, Fatih gidiyor. Ay bunlar kesin kavga falan ettiler. Ay inşallah.
Ya nereden çıkartıyorsun Allah aşkına? Bir şey lazım olmuştur, onu almaya gidiyordur.
Fehmi'ciğim, bir erkek gecenin bu saatinde evinden dışarı gidiyorsa bunun bir tek nedeni olabilir.
Buldum. Karısı maske sürüp hayalet gibi yatağa giriyor diye.
<laughs> Şakacı. Yok, şey diye, karısının dırdırından bıkmış, başka kollarda şefkat bulmak için diye.
Bırak Allah aşkına şu felaket senaryolarını.
Ay hadi inşallah ya Rabbi. Ay ben Zeynep cephesinde neler oluyor bir ona bakayım.
Mukaddes. Ya çocukların işlerine karışma. Yat hadi.
Fehmi sen de benim işime karışma. Yat hadi. Meraktan öleyim mi ya? Fatih. Ayol bu salağın kocasından haberi bile yok. Uyuyor öyle. Zeynep. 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 Uyansana Zeynep.
Aa! Mukaddes Hanım! Ay tövbe bismillah. Ne işiniz var sizin burada? Suratınıza ne oldu?
Ne olmuş?
Bilmem ne olmuş.
Sana ne? Çocuğum nerede? Çok merak ediyorum. Aldı başını gitti gecenin bir yarısı. Ben de anneyim ya, merak ettim tabii. Ne oldu çocuğuma?
Ha, e, F- Fatih mi? Fatih e, şey... E,
Aa, siz yatakları da mı ayırdınız? Ha, ben şimdi anladım çocuğumun niye gittiğini.
yok canım, ne alakası var yani, o bırbırık oldu ya, biz ondan... O orada yatıyor, beni rahatsız etmesin diye çok düşünceli.
Nasıl şimdi çocuğum? Neyi var çocuğumun? Nereye gitti söylesene.
Ay bismillah. O şey ya, e, eczaneye gitti. E, karnına böyle bir anda ağrı geldi. Çok kötü oldu. İlaç almak için eczaneye gitti o.
Kızım sen ne diyorsun? Aşağıdaki eczane dolabında küçük bir eczane açacak kadar çok ilaç var. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
E, biz o ilaçlara baktık Mukaddes Hanım. Hepsinin tarihi geçmiş. Maazallah alır birini, bir şey olur filan.
Ay işte.
Kocan hasta, eczaneye gidiyor. Sen de burada fosur fosur uyuyorsun öyle mi?
Yok canım. Yani benim onu beklerken içim geçmiş.
İçin çıksın. Neyse ben gideyim de çocuğuma bir şeyler hazırlayayım. Gelince sıcak sıcak yesin.
Yok yok Mukaddes Hanım, ben uyandım. Siz zahmet etmeyin, ben hazırlarım.
Yok yok. Sen uyu uyu. Rahatına bak sen. Sen hiç rahatsız olma. Ben anneyim ya, sabaha kadar onun başında beklerim. Sen merak etme. Ne demişler? Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Uyu sen uyu, keyfine bak. Hırsız.
Ki düşündüğünden yapıyor Fatih'i. Fırsatçı vakteri. Ben anne değilim çünkü değil mi? Patlıcanım ben, kayısıyım. Bakalım neredeymişsin Fatih? Gece gece bir bu meymenetsiz karıyla muhatap ediyorsun.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yoksa düşmedi herhalde telefon. Yoksa Fatih telefonunu kapatacak kadar cesur bir adam olamaz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aa, bayağı ulaşılamıyor.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be
Cesur yürek. Çok güzel. Uyu uyuyabilirsin şimdi.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Zeynep, benim açsana kapıyı.
Açamam Fatih.
Niye?
Ne demek o niye? Allah Allah. Gece nereye gittiysen onda kalsaydın. Açmıyorum. Hadi başka kapıya.
Ya Zeynep saçmalama, aç şu kapıyı. Zeynep!
Yok Zeynep Meynep.
Ne inatçı şeysin sen. Allah'ım yarabbim. Koskoca ev. Yatacak yer mi yok bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.